Ben çiftçiyim ve altı aylık gübre borç ettim ve vade zamanı gelince param olmadığı için borcumu ödeyemedim ve sözümde duramadığım için gübre satıcım vadeyi uzatıp yeniden fark attı. Üstüne e, durum böyle olunca bu alışveriş murabahadan çıkıp faiz oluyor mu acaba? Alışverişim haram mı oluyor?
Ee, birinci bölümde de ifade ettiğimiz üzere alışverişlerde fiyatın belirgin olması şarttır. Ve fiyat belirlendikten sonra vade zamanının uzaması ve erken alınmasından dolayı da fiyatta artma veya eksilme söz konusu olamaz.
Evet.
Ee, burada kardeşimiz diyor ki ben borçlu aldım, yani vadeli aldım ama bir şekilde ödeyemiyorum.
Hı hı.
Karşı taraf bana fark koyarak vadeyi uzatıyor. Bu durumda karşı tarafın yapması gereken bakılacak. Bu kişi borcunu gerçekten ödeyemiyor mu yoksa ödemiyor mu?
Hı.
Eğer ödeyemiyor ise, yani imkansızlıktan dolayı bunu yapamıyorsa, ki bunun hakkında yani belli bir kalıp getirmek mümkün değildir. Kişinin konumuna göre, durumuna göre, mal varlığına göre değişkenlik arz eder.
Evet.
Eğer gerçekten ödeyemiyorsa ve naziretün la meysere. Eli bollanana kadar buna mühlet vermek zorundadır ve bu vaciptir.
Hı.
E, bu önemlidir. E, ama yok, ödeme imkanı olduğu halde e, ödemiyor, gevşeklik yaptığı için ödemiyorsa buna bir fark yansıtma değil. Sadece ödeme diye geciktirdiğinden dolayı paranın bir değer kaybı varsa, ki o da e, günümüzde işte e, tüketici ve üreticine endeksle e, bir fark, e, yani günümüzde altını veyahut da dövizi baz almak doğru değil. Çünkü onlar e, müstakil bir reel değer ile artmakta veya eksilmekte.
Evet.
Ama e, daha bunun sabit bir şekilde, yani paranın değer kaybını tespit edebilecek e, bazı ölçüm e, birimleri vardır. Bunlardan ölçerek o paranın değer kaybını ona tazmin ettirebilir. E, Ama ben sana vadeyi uzatayım, her bir vadeyi uzatmamdan dolayı ayda şu kadar bir fark koyayım. Bu bildiğimiz klasik cahiliye döneminde var olan faizden hiçbir fark olmaz. Bundan her iki tarafta son derece kaçınmalıdır.